Bey, sizle devam etmek istiyorum. Şimdi aslında hurafelere karşıtlık herkesin mutabık olduğu bir şey. Tabii neyin hurafe olduğu bir başka tartışma konusu. Bunu ayrı tutarak soruyorum. Siz tartışmayı da izlediniz biraz. Yani dini bu tür gelenekten gelen alışkanlıklardan arındırsak belki daha farklı bir din tablosu ortaya çıkacak. Ama bir yandan da şöyle bir gerçek ya da şöyle bir tez var. Sonuçta insanlar dini yaşantıyı bunlarla tanımlıyorlarsa ve din bir şekilde güçlü bir şekilde yaşanıyorsa buna dokunmamak gerekir diye bir başka tez de var ve çok üzerine gitmemek gerekir. Siz hangi teze yakınsınız? Bir ikincisi, hurafelerde özellikle şirk boyutuna varan, işte hocanın da biraz tanımlamaya çalıştığı şeyler, tehlike boyutunda endişe verici bir ağırlıktan buluyor.
Şimdi <clears throat> malumunuz benim Hakikat ve Hurafe diye bir kitabım var. Yani ben eski bir hurafeperest olarak konuşuyorum aslında.
Öyle mi? Yani siz mutabıkta değilsiniz belki hurafe karşıtlığında.
Ben meseleye hiç hocalarımı tenzih ederim ama meselenin esasına hiç değinildiği kanaatinde değilim. Mesela herkes bir
Henüz daha başındayız yalnız programın, belki mühimdir.
şu manada söylüyorum. Mesela hurafe nedir diye sordunuz. Bir takım tanımlar yapıldı ve tanımları özetlersem, hurafe dinin bir doğru yorumu vardır, bir yanlış yorumu vardır. Yanlış yorumlar hurafedir. Dolayısıyla dine işte 1300 bilmem kaç tane hurafe girmiştir demek, doğru, sağlıklı din anlayışını bozan, şu kadar dinin özüyle uyum içerisinde olmayan unsur, sahte unsur, yabancı unsur dine girmiştir. Sütün içine düşen yabancı malzemeler gibi. Şimdi ben de bir tarif yapayım. Böyle tartışalım. Hurafe nedir diye soruyorsunuz. Ben söylüyorum. Hurafe din demektir. Her din bir hurafedir. Şimdi problemi böyle koyduğumuz an bu yapılan açıklamaların hepsi değerini değilse bile anlamını kaybeder.
O zaman sizin de her din bir hurafedir tanımını şerh etmeniz gerekir sanırım.
Evet. Evet. Şimdi din nedir? Din hayatı, değil mi? İnsan hayatını, insanın davranışlarını, inançlarını, düşüncelerini, duygularını, duygularının bir yorumu, yorum tarzıdır.
Diyelim ki İslam dininden söz ettiğimizde İslam insanların gerek ferdi gerek toplumsal düşüncelerini, inançlarını, duygularını, davranışlarını, hayatlarını tanzim eden, bu konuda teklifleri olan, düzenleme teklifleri olan bir, o sözcüğü sevmiyorum ama bir sistem, bir Weltanschauung, bir dünya kavrayışıdır desek herhalde itiraz görmez bu tanım. Tevazuundan dolayı. Dolayısıyla bu bakış içerisinde İslam bu dine inananlar için hakikati temsil ediyor. Dolayısıyla İslam açısından dünyaya bakmak, insana bakmak demek, hakikat penceresinden bakmak demektir. Fakat her din zaman içerisinde bir takım müdahalelere maruz kaldığı için bu hakikat bakışı bir şekilde tozlanıyor, kirleniyor sözcüğünü kullanmayalım. Dolayısıyla işte bu tozlara da biz hurafe diyoruz. O bakımdan hangi Müslümana
O zaman izninizle. O zaman din hurafedir nasıl diyorsunuz? Yani
ben de diyorum ki hayır, bu kesinlikle düşünce tarihi açısından, insanın düşünce tecrübesi açısından bu açıklamalar çok mevzidir ve problemin özüyle alakalı değildir. Ben problemi şöyle koyayım. Ben diyorum ki hayata bakmak söz konusu olduğunda hayata bazı insanlar din aracılığıyla bakarlar, bazıları tecrübe, akıl aracılığıyla bakarlar. Yani bazıları bir kitaba, Tanrı'nın gönderdiği söylenilen, böyle inanılan, Tanrı'nın seçtiği kabul edilen bir insana gönderdiği bir kitap var. Bu kitabın Tanrı'nın sözü olduğuna inanılıyor. Buna inanan insanlar da bu kitaptan ve bu inançtan hareketle dünyayı yorumluyorlar. Bu hayat hakkındaki yorumlardan bir tanesi. Burada mutabık mıyız?
Hayır.
Şimdi Marksizm diyelim ki
hayır, mutabık değilsek bir itiraz yok mu?
Hayır, söylediklerinin hiçbirisine mutabık değilim. Yani baştan beri hiçbir cümlesine katılmıyorum. Ama devam etsin, not alıyorum ben.
Konuşma hakkınıza itiraz yok hocam.
tamam ya, şimdi burada bir yorum yapmadım. Yani şunu söylüyorum. Marksizm diye bir olgu var değil mi? Yani din dışı görüşler var. Bunlar da dünyayı yorumluyor. Mesela buraya dini inancı olmayan ya da dini inançları pek önemsemeyen bir bilim adamı getirseydiniz, pozitivist birini getirseydiniz buraya, efendim din bilim hurafelere karşıdır, bilim bu tür şeyleri kabul etmez, salt akıl, salt deney filan falan diyecekti.
<laughs> Deseydi tümüyle dine de karşı olmuş olacak.
Dolayısıyla bilim dendiği zaman
Bütün pozitivist felsefeler böyledir yani. Bütün pozitivist akımlar,
Yani
benimkinin nesine katılmıyorsunuz anlamıyorum. Din
Tamam.
Marksizm de dahil olmak üzere.
dışı.
Katılmıyorum da konuşacağım. Siz buyurun.
Dolayısıyla bilim söz konusu olduğunda mesela din hurafe karşıtlığını söylediniz siz.
Yani din söz konusu olduğunda dinin doğru yorumu, yanlış yorumu var. Yanlış yorumları hurafedir dendi. Ben de diyorum ki hayatın da yorumları vardır. İnancın, düşüncenin yorumları vardır. Doğru yorumlar vardır, yanlış yorumlar vardır ve bazı insanlara göre din hayatın yanlış yorumlarından biridir. Niye? Çünkü metafiziği var. Çünkü akılla denetlenmesi zor olan, hatta imkansız olan prensipleri var. Bu bir dünyanın önemli bir kısmı böyle inanıyor. Ben kendi şahsi kanaatimi anlatmıyorum. Dolayısıyla bazı insanlar yılda bir defa hacca gidiyorlar. Orada bir taş binanın etrafında dolanıp duruyorlar. Günde 5 defa yatıp kalkıp garip hareketler yapıyorlar. Yılda bir ay kendilerini lüzumsuz yere aç tutuyorlar. Bunlar bilim dışı, akıl dışı şeyler diyen hadi o kadar şiddetli katılmıyorum dediniz ki milyarlarca demeyeceğim, milyonlarca insan var. Bu bir tespit.
Şimdi
Dolayısıyla müsaade ederseniz toplayayım. O bakımdan şimdi hurafe kelimesini dinin karşıtı olarak yorumlarsanız tabii ki bu açıklamaların bir anlamı var. İbn Teymiye mesela örnek verildi. İbn Teymiye'nin hurafelerini mi burada sayalım? Yani İbn Teymiye'nin görüşlerinin bir kısmını aktarsan bunların hepsinin hurafe, bunlar katılmaz.
mesela
Şimdi İbn Teymiye'nin hangi asırda yaşadığı
İbn Teymiyecileri de kızdırmayalım ama <laughs> biz yarısı.
12. yüzyıl, evet.
en azından biz Osmanlı geleneğinden gelen, Hanefi Sünni gelenekten gelen biri olarak İbn Teymiye referansını ister istemez temkinle karşılamak zorundayız. Bugün Hicaz'da
Doğru.
Gerçi hoca da referans olarak vermedi zaten.
olanları
Örnek olarak verdi.
işte ilk ne zaman temizlenmeye başlandığı dediği zaman ondan sonra bazı hayırlı gelişmeler oldu dendi. Mesela hakikaten İbn Teymiye'nin takipçileri bugün sahabe mezarlarını, Efendimizin evini, Mescid-i Haram'ı ne hale getirdiklerini biliyoruz. Efendimizin kabrine selam için önünden geçenlere sopa atan, ben gözümle gördüğüm şeyleri söylüyorum. Sopayla dürtükleyen Suudlu doğru din mensuplarını biliyoruz. Dolayısıyla bunlar izafi şeylerdir. Buna girmeyelim. Ama tespiti şöyle yapıyorum. Hayatın yorumları var ve din hayatın yorumlarından biridir. Dolayısıyla muayyen bir dine mensup olmayan bilim, akıl gibi bir takım prensiplerden hareketle hayatı yorumlayanlar için dini yorumlar, İsevilik, Musevilik, Müslümanlık, Budizm, bu mesela bir Brahman için hurafe dendiği zaman Brahmanlık içi bid'atlar hurafedir. Ama Bir Müslüman için Hinduizmin kendisi bir bütün olarak hurafedir.
Bizzat. O muhakkak.
Binaenaleyh dolayısıyla hurafe hakikat veya doğru yorum, yanlış yorum konuşulurken önce şunu nazar itibarı almak lazım. Dinin içindeki doğru yanlış yorumdan ziyade bugün hakim paradigmanın, genel paradigmanın pekala dinin kendisini hurafe olarak nitelediğini dikkate alarak hurafeyi konuşmak lazım. Yani burada hurafe aleyhinde söylenen her söz İslam'a inanmayan insanlar için İslam için söylenebilecek sözlerdir.
Tamam.
Yalnız
Evet.
yani burada siz bir
Ben de bu son söylediğinize katılmıyorum. Onu soracaktım. Hoca konuşsun.
din hayatın yanlış yorumlarıdır dediniz. Ben yanlış anlamadıysam. Yani
Tecdidi iman yapmam lazım hocam. <laughs> Bunu mu teklif ediyorsun?
Biri de öyle derdi.
belki ben yanlış algıladım.
Hayır, öyle söylemedim. Dedim ki hayatın doğru ve yani dinin doğru ve yanlış yorumunu bir yukarı çıkaralım dedim.
Ama dinin hayatın yorumu.
Hayatın doğru yanlış yorumları vardır ve insanların bir kısmına göre din hayatın yanlış yorumları arasında yer almaktadır. Dolayısıyla sizin doğru din anlayışınızın karşısına koyduğunuz hurafe kavramsallaştırması bizzat dinin bütününü, yani İslam'ın kendisine de teşmil edilebilir bir değer kazanmaktadır. O yüzden hurafeye yönelik her eleştiri bir adım sonra İslam'a yönelik bir eleştiri haline alacaktır ve bunun önüne geçemezsiniz.
Ama Dücane Bey bu doğru da, pardon ben size söz vereceğim. Bu doğru da yani dinin içindeki hurafeyi böyle bir baskı yüzünden tartışmamazlık etmemek lazım.
Hayır, tartışalım.
Tabii adam için din zaten
Ben sadece kapsamı genişletelim diyorum.
kapsamı genişlettiniz. Size de konuya gelmenizi isteyeceğim ama bir dahaki soru sorduğumda <laughs>
Evet.
Esasen
Ben bu kavramın aslında anlaşılması ile ilgili.
hocanın bir şeyi varsa.
bizim konumuz İslam dinindeki hurafelerdir. Yoksa dinler arası hurafeler değil, herhalde onu tartışıyoruz.
Ha, yok, ben hurafe kavramının
Ve
Yok
kendisini konuştum.
dinde.
yani Dücane Bey'in söylediği dinler arası da değil artık. Bütün düşünce, insan düşüncesi ve hayatıyla ilgili bir kavram haline.
Ben hurafe ile ilgili bir şey daha söyleyeyim yanlış anlaşılmamak için. Ben hurafe kelimesini efsane, mitoloji, masal, hikaye, ninni anlamında da kullanıyorum.
Tabii zaten öyle.
Dolayısıyla din anlamında da kullanıyorum. Gelenek, tradisyon manasında da kullanıyorum. Dolayısıyla hurafe deyince İslam'a aykırı olan işte efendime söyleyeyim türbelere çaput bağlama filan gibi zemini çoktan terk etmiş olmamız gerektiğini söylüyorum.
Ama o zemin duruyor orada. Siz terk etmiş olsanız da
Evet.
Tabii siz
Ben onu biraz
duruyor yani.
yani neyse biraz konuşulacak.
yukarı çıkaralım diyorum işte.